Cemal. Geldim işte. Neden çağırdın beni buraya? İçki mi? Sen kanunları çiğnemezdin be yüzbaşım.
İçiyor musun, içmiyor musun?
Yavaş ol biraz. Şişede durduğu gibi durmaz o yüzbaşım. Yavaş olacaksın. İçtikçe hayaletler üşüşür insanın kafasına. Söyler misin? Sen hangi hayaletlerle boğuşuyorsun? Cemal. Başından sav onları. Kurtul.
Kurtulmak mı? İmkansız Nevzat. İmkansız. Ben direndikçe daha da güçleniyor. Savaştıkça beynime daha da çok yerleşiyor. Engel olamıyorum.
Engel olamıyorsan kalbini ısın.
Kalbime söz geçirebilsem. Dur diyebilsem. Maalesef ona hüküm geçirecek vaziyette değilim.
Komutayı bir kere de bırak be yüzbaşım. Neyse engel olamadın, bir kez de direnme. Bırak kendini. Bırak içindeki ses ne biliyorsa onu yapsın. Bırak o kazansın.
Onca müşkülatı atlattık. Kıymetini bilelim bunlar güzel günler.
Güzel günler mi?
Hı hı.
Eşkıya tepemizdeyken mi?
Biz savaş atlattık. Eşkıyadan mı korkacağız?
Korkuyorum yani. Ne yapayım?
Korkmana müsaade yok.
Ama eşkıya düşmandan daha kalleş. Gözümü yumunca geliyorlar, eve giriyorlar, talan ediyorlar. Onları kovabilir misin?
Deneyelim mi? Sihirli ayna masalını anlatmamı ister misin?
Yok, o kadar da değil artık. Bebek miyim ben? Masalmış. Deli.
Kim o?
Benim Cemal.
Cemal, bu saatte hayırdır? Neyin var senin?
Neyim mi var?
Tuhaf görünüyorsun.
Tuhafım ben bugün, haklısın. Denizin kıyısındaydım. Bir şey yapmıyor, denize bakıyordum. Sonra ayaklarım akıllandı. Beni buraya getirdi.
Ne oldu Cemal?
Konuşmamız gerekiyor Nazlı.
Şimdi mi? Üzerime bir şey alayım.
Bekliyorum seni. Nazlı, ben yapamıyorum. Kendime engel olamıyorum. Seni görmeden duramıyorum.
Cemal, böyle konuşma.
Hayır. Haykıra haykıra söyleyeceğim. İçimdeki yangını söndüremem. Bunu isteyemezsin benden.
Sen içtin mi Cemal?
Benden ummuyordun değil mi? Bir de bu Cemal var işte. Sana koskoca yüzbaşı diyeceksin. Yapma diyeceksin. Bu hale kim düşürdü seni diyeceksin.
Sormayacağım.
Sebebim sensin. Sensin Nazlı. Utanmıyorum. Beni bu hale sen getirdin.
Cemal, yapma böyle. Topla kendini.
Hayır, unut deme. Seni unutmamı isteme sakın. Unutmak, ölmek demek. Bu mümkün değil.
Rica ediyorum bunları sonra konuşalım Cemal. Ne yeri ne de zamanı. Bırak kolumu.
Bırakmayacağım.
Yapma.
Beni görmezden gelemezsin.
Unut her şeyi.
Unutmak mı? Asla.
Git buradan Cemal.
Gözlerin öyle söylemiyor Nazlı. Gözlerin beni bırakma. Hiç bırakma diyor.
Sus Cemal, sus.
Beni benden aldın. Öyleyse dinleyeceksin. Duygularım karşılıksız değil biliyorum. Ama bunu senden de duymak istiyorum. Bir defalık da olsa duymak istiyorum.
Bu yaptığın...
Söyle. Bir tek cümlenin için hayatımı feda etmeye hazırım. Nazlı, bu kadar azabı reva görme. Yapma.
Kararım kesin Cemal. Ve bu karar değişmeyecek. Başkasını inciterek, üzerek mutlu olamam ben. Yaşadıklarımızı gömeceğiz Cemal. Gömeceğiz. Git artık. Lütfen git.
Ben inansam da sen kendini kandıramazsın Nazlı. İnsan duygularını yok edemez. Gömemez.
Ben yaparım.
Yapamazsın.
Cemal yeter dedim.
Yüreğime işlemişsin.
Eğer gitmezsen...
Gitmezsem ne olur?
Peki gitmeyeceksen ben gidiyorum öyleyse.
İyi misin?
Hı hı. Uyumadın mı sen? Ortalığı toparladım biraz.
Ne kadar bencilmişim. Sen o kadar yüce gönüllüsün ki kendimden utandım. Nasıl yaptım bunu sana? Nasıl böyle insafsız olabildim? Sen bunları hak etmedin Nazlı. Benim için o kadar değerlisin ki. Sana acı çektirdiysem affet beni.
Sizler yanımda olun bana yeter.
Nazlı, ben Cemal'i unutacağım. Sana söz veriyorum.
Kor ateş küle nasıl dönerse ben de o duyguları küle çevireceğim. Bunu başarmak benim elimde. Tek hakikat var. İnan bana, bizi birbirimize bağlayan bağı kimse çözemeyecek.